Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız Rabbime hamdolsun ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün kivili revani yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunun için gerekli olan malzeme: dört adet kivi, dört adet kivi, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı irmik, dört adet yumurta, bir buçuk paket kabartma tozu, bir tane vanilya, bir buçuk su bardağı un, unu ölçülü ekleyelim. Şerbeti için üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, üç tane limon tuzu, altı adet karanfil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şerbeti yapma işlemine başlıyoruz. Önce şerbeti yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. üç, üç su bardağı şeker. üç su bardağı da, yani üç su bardağı su, üç buçuk su bardağı da su koyduk. üç buçuk su bardağı su, üç su bardağı şeker. Şimdi bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra bir on dakika kaynatacağız. Soğumaya alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şerbetimizi orada koyduk. Ve şimdi kivileri rondodan geçireceğiz. Rondonuz yoksa robot da olabilir. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimiz oldu. Tam kaynadıktan sonra on beş dakika kaynattık, kapattık, soğumaya alıyoruz ve şimdi kek işlemine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kekini yapma işlemine başlıyoruz. dört adet yumurta, bir su bardağı şeker. Şimdi köpük köpük olana kadar çırpıyoruz kivileri de. Bir su bardağı da kivi, ben bunları rondoya çektim, böyle bir tabağa aldım. Şimdi köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Evet, köpük köpük olana kadar çırptık. Çok az da yeni abonelerim var. Şey değmesin diye tuz koyuyorum. Çok az da tuz koydum. Şimdi bir çay bardağı ayçiçek yağımız. Kivimiz bir su bardağı. Şimdi iyice çırpıyoruz. Bir su bardağı, yani yarım su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un koydum. Bir buçuk pakette kabartma tozu ve bunları iyice eliyoruz. Şimdi çırpma işlemine başlıyoruz. Bir pakette şekerli vanilya. Bismillahirrahmanirrahim. İyice çırpıyoruz bunu.
iki su bardağı un koydum. Çünkü yumurtalarım iriydi. Yani unu ölçülü ekleyin, şu kıvamda olacak. Şimdi iyice çırptık. Şimdi uygun bir borcam alıyoruz. Şöyle. Şöyle kare bir borcam kullandım. Bismillahirrahmanirrahim. Harcımızı döküyoruz. Şöyle koyduktan sonra sallıyoruz. yüz yetmiş dereceye pişirmeye gönderiyoruz. Evet bakın çok güzel olmuş ve altı üstü kıpkırmızı olmuş. Maşallah çok da güzel kabarmış. Şimdi on dakika kekin soğumasını bekleyeceğiz. Şerbetimiz de soğuk olacak, kekimiz de. Ki hamurlaşma olmasın. Şimdi üzerine bir bardak soğuk süt, bir bardak e, soğuk krem şanti. İşte e, bu buzluktaydı, bu normal dolaptaydı. Üzerine bir de krem şanti yapacağım. Ramazan sofralarınıza yakışır. Gerçekten hafif ve çok leziz oluyor. Krem şantili çok güzel oluyor. Allah'ım inşallah Ramazan'a ermeyi de nasip eder. Hayırlısıyla. Şimdi bir bardak süt, bir, bir tane de krem şanti ve bunu kalınlaşana kadar çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekil alana kadar çırpıyoruz. Şimdi bunu dolaba kaldırıyoruz. on dakika dolapta bekletiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kekimiz soğudu. Şöyle şöyle delikler açıyoruz kekimizde. Kekimiz soğumuş, şerbetimiz soğumuş. Ramazan'da misafirlerinize böyle tadı da çok efsane ve çok da hafif oluyor. Üzerinde krem şanti olduğu için, içinde de kivi olduğu için değişik bir aroma veriyor. Gerçekten çok e, beğeneceğiniz bir tatlı. İnşallah Rabbim hayırlısıyla da Ramazanları görmeyi nasip etsin. Allah'ım şimdi şerbetimizi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimizi aldı. Kesinlikle hiç içinde kalmadı bakın arkadaşlar. Ve çok güzel oldu, kabardı. Efsane oldu gerçekten. Şimdi şöyle bunu kesiyoruz. Bismillah. Şöyle.
Evet, şimdi şöyle krem şantisini koyuyoruz. Her tarafa eşit gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi bugün ne yaptık? Kivli revani tatlısı yaptık. Ramazan sofralarına yakışır bir tatlı. Oldukça güzel ve hafif. Bizlere afiyet olsun. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle bana abone olmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.